Bildiğin kadar erken çıkar, sal gitsin. Tamam. Sal bak bir şey söyle. Sal içeridekini. Belayı def ettir.
Def et, def et.
Belayı def ettir. Benim seninle bir sorunum olur, gelirim ben sana yaparım.
Yani ben
Sen beni alırsın. Eyvallah. Geride kimse yoktur ama ben elli kişiye talimat verdiysem, benim lafım elli kişi hareket ediyorsa sen gelenleri toplamakla bitiremezsin ki. Onu söylemeye çalışıyorum. Hayır, bunlar normal birileri değil diyorum. Bak.
biliyorum ben zaten artık onu işte o da çok yanlış.
Niye gelir? Gelen ölümler niye orada çoğalır? Yani burada, burada olay ben şöyle bakıyorum.
Tabii sizin de.
Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar. Gittiğim poligondan giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin artırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye? Yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade artık mevzu şey mevzusu değil. Kasıtlı olarak zarar verme mevzusu.
Ama bu da adil değil, onu söyleyeyim.
Bak, bak ama karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal insanın yapacağı bir şeyi konuşuyorsun.
Hiç adil değil. Çünkü ailesini bile vuruyorsun, vuruyorlar.
Hayır. Demin bak bir şey söyledim. Bak son bir şey söyleyeyim, müsaade edeceğim. Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğim birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabilirsin? Yani sağdan mı şey yapacaksın, soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşini yani ne, neyin tedbirini alacaksın?
Allah korusun ya.
Karşındakinin kim olduğunu bilmiyorsun ki, ne olduğunu.
Canım çok
Abi biraz geri gelin. Girme girme, orada kal, orada kal. Diğer tarafa
Mertcan bunu çek.
Savcıyı neden tehdit ettiniz arayarak?
Geri zekalı ya.
Ne dedi?
Hey, kamerayı başını.
Savcıyı makamında tehdit ettiniz. Şimdi aynı adliyedesiniz.
Savcıyı neden makamında tehdit ettiniz?
Ne söyleyeceksiniz?
Bebekleri öldürürsen utanmadınız.
Tehdit ettiniz mi?
Ben buradayım ama kapalıydı. iki üç ay oldu yani. Fazla bir şey yok. iki üç ay oldu.
Biter bir de bugün biter mi çok da emin değilim. Yani önümüzde önemli bir süreç var. Bu sürecimizde yakından takipçisi olacağız. Ee, bu mağdur ailelerin ve ölen
Yıla kadar varan hapis cezaları.